Merhaba arkadaşlar. Bugün konuğum Serhat Can. Serhat normalde Ankara'da yaşıyor. İstanbul'a da sık sık geliyor. Böyle bir ofis ziyaretine geldi kendisi sağ olsun. Muhabbet ediyorken de öyle bir birden hani bir 3-4 soruluk böyle bir yayın çıkardık kendimizce ve böyle bir soru cevap yayını kayda alalım istedik. Kendi meslek hayatı, yaptığı işler ve genç arkadaşlara tavsiyeleri bu minvalde bir söyleşi yapacağız. İlk olarak Serhat Can kimdir? Bize kendinden kısaca bahseder misin?
Tabii abi, çok teşekkür ediyorum öncelikle konuk aldığın için. Çok kısa bahsedeyim kendimden. Adım Serhat Can. Yaklaşık 7-8 senedir aktif olarak hani firmalarda çalışıyorum. Ondan önce de işte liseden beri diyeyim bir şekilde programlamayla da iç içeyim. Üniversiteyi ODTÜ'de okudum. ODTÜ'de birinci sınıftan itibaren de part-time firmalarda çalışıyordum. Bilgisayar öğretmenliği bölümü mezunuyum. Bilgisayar mühendisliğinden de yan dal yaptım. Daha sonra dördüncü sınıfta part-time bir firmada 3 gün çalıştım. İşte aynı firmada devam ettim. Daha sonra işte 6 ayda full-time o firmada çalıştıktan sonra ilanlara baktım. ODTÜ Teknokent'te Opsgenie diye bir firma vardı. O zaman çok fazla ünlü değildi. Ben de sanıyorum 12 ya da 13. çalışanım Opsgenie'de. Belki duymuşsunuzdur hani Opsgenie Türkiye'den işte globalde Atlassian tarafından satın alınmış bir yazılım firması. O zaman işte başvurdum ve kabul aldım. Opsgenie'ye geçtim. Yaklaşık 5 seneyi geçti. Opsgenie'deyim. Şu anda Opsgenie Atlassian'ın bünyesinde. Jira ile vesaire ünlüdür. Atlassian'ı duymuşlardır belki. Şu anda da Atlassian'da devam ediyorum. Tabii ilk başlarda uzun süre işte full stack, frontend'de yazdım, backend'de yazdım, yazılım tarafındaydım. Opsgenie'ye geçtiğimde neredeyse 3-4 farklı takım değiştirdim. Orada ilk başta işte backend diye girdim. Daha sonra bizim entegrasyon tarafıyla uğraşan bir ekip vardı, oraya kaydım. Daha sonra DevOps ekibinde 6 ay çalıştım. Değişik yerleri tecrübe etmeyi çok seviyorum zaten. Daha sonra da işte İstanbul'a gelme niyetim vardı benim Ankara'dan. Bir de işte bu bizim bu şu an belki duymuşlardır. Cloud and Serverless Turkey diye bir grubumuz var, topluluğumuz var. O topluluğu kurmuştuk biz Ankara'da. Hem kendi yaptıklarımızı anlatıyorduk hem işte topluluklarla buluşuyorduk, sohbet ediyorduk. O topluluk vesilesiyle diyeyim birazcık böyle işte sunum tarafına da girmiştim. Daha sonra işte ben dedim biraz içerik de yazıyordum. Bizim engineering blogumuz vardı, onu kurmuştum. Oraya içerik de yazıyordum derken birazcık böyle işin pazarlama, marketing tarafına, globalde de böyle İngilizce yapıyorduk tabii bir sürü şeyde. Kayıyordum. Sonra konuştum. Dedim ben İstanbul'a taşınmak istiyorum. Ama işte şu anki rolüm zor olacak çünkü bütün mühendislik ekibi Ankara'da. Ben zaten bir rol değişikliği de istiyorum. Evangelist, Technical Evangelist diye bir role geçirelim o zaman diye oturduk konuştuk. Benim de böyle bir isteğim vardı zaten. Ben de İstanbul'a geldim. Uzaktan çalışmaya başladım. Yaklaşık işte 3,5-4 sene önce. O süreçte 2 sene, son 3 senedir Technical Evangelist rolündeyim. Son işte 2 senedir pandemiden önce yaklaşık yanlış olmasın ama 50 tane falan yurt dışında sunum yaptım. Bayağı bir ülke gezme fırsatı buldum. O süreçte AWS Community Hero seçildim. Bayağı bir AWS ile ilgili de bir şeyler yapıyorduk. 2018 yılında AWS Community Hero seçildim. Ayrıyeten DevOps Days gibi işte bir sürü konferansa da destek veriyorum. DevOps Days'in de global ekibindeyim. 80'den fazla işte ülkede olan bir konferans serisi. 10 kişilik falan bir global ekip var. Oradayım aynı zamanda. Türkiye'de de DevOps Türkiye, işte Cloud and Serverless Türkiye ve bir sürü de konferansa topluluk tarafında destek veriyorum. Hani çok uzattım biraz ama kısaca böyle.
Technical Evangelist dediğimiz rol. Bu Technical Evangelist dediğimiz rol nedir? Bu rolde çalışan kişiler neler yaparlar? Neler üzerine çalışırlar? Biraz ondan bahseder misin?
Tabii ki bahsedeyim. Güzel bir soru çünkü çok fazla bilinen bir rol değil. İnsanların belki hani bizim bu tarafta da Türkiye tarafında da bilmesinin çok faydası var. Biraz bilmememizin sebebi genelde bu roller hakikaten yazılım tarafında bir şeyler yapıp satan firmalarda oluyor. Bizim Türkiye'de de çok fazla yok öyle firma. Hani artıyor gitgide ama çok fazla hala yok. O yüzden bilinirliği az. Ama illaki bir işte technical evangelist veya developer relations gibi bir ne diyeyim iş title'ı işte şey başlığı olan bir kişinin sunumuna denk gelmişsinizdir. Genelde konferanslarda çok aktif sunum yapıyor bu kişiler. İçerik yazıyor, işte konferans düzenliyor. Aslında işin benim için en azından Technical Evangelist rolünde 3 temel tarafı vardı. Hatta 4 temel tarafı vardı diyeyim. Bir kodlama tarafı. Şimdi kodlama tarafı şirket bazlı çok değişebilen bir şey. Technical Evangelist veya Developer Relations gibi rollerde. Bu diğer rollerde de böyle ama bu rolde cidden şirketin o an ne ihtiyacı varsa o tarafa kayma ihtiyacı var. Ben ilk girdiğimde biz de içerik anlamında çok gerideydik Opsgenie tarafında. Ben yaklaşık 6 ay boyunca teknik içerik yazdım. Ciddi anlamda teknik içerik yazdım. Daha sonra işte bir yandan konferanslar düzenliyordum. Bir yandan ufak tefek işte GitHub'a Opsgenie'nin API'ni kullanarak işte örnekler yapıp atıyordum. Toplulukta paylaşıyordum. Bayağı da işte hem müşteriler hem ilgili kişiler diyeyim bunları paylaşıyorlardı. Öyle etkisi oluyordu. Bir taraftan da işte topluluk tarafında etkinlikler düzenliyordum. Orada aktif rol alıyordum. Sunum da yapıyordum. Aslında dört bacağı bir kodlama, topluluk organizasyon yapma, sunum yapma ve içerik yazma. Bu dört taraftan oluşuyordu diyeyim benim iş tanımım. Ve en başta dediğim gibi içerikti. Daha sonra bu işte sunuma daha çok kaydı. Ama hep bir paralelde kodlama ve içerik yazma tarafı da devam etti. Yani kısaca böyle bir rol. Şirketten şirkete çok değişiyor. Onu tekrar söyleyeyim. Bazı şirket Developer Relations veya Technical Evangelist diye birini alıyor ve dokümantasyon tarafında büyük eksiği var. İşte kod örneği anlamında büyük eksiği var. Orada ihtiyacı var. Orada çalıştırıyor. Bazısı tamamen sunum yaptırıyor. Bazısı alıyor içerik yazdırıyor. Bazısı hepsini yaptırıyor. Bu dediğim gibi çok değişken, tam böyle %100 net bir tanım olmayan bir rol. Ama özellikle teknik iş yapan firmalarda geliştiricilerle konuşacak insan ihtiyacını karşılayan bir rol. Çünkü işte teknik tarafı bilmiyorsan marketing tarafında, satış tarafında ne tarafta olursan ol, o geliştiricilerin dilinden anlamak, işte onlarla uygun dilde konuşmak, onların sorularını cevaplayabilmek oldukça zor olduğu için bizim gibi mühendislik tarafından gelen, işte teknik taraftan gelen diyeyim, insanların doldurduğu bir rol.
Benim aklıma şimdi bu Technical Evangelist rolüyle alakalı gelen en böyle spesifik konulardan bir tanesi şu. Şimdi sonuçta sen bir ürünü tanıtıyorsun. O ürün şirketinde çalışıyorsun. Dolayısıyla hani kolay kolay ürünle alakalı olumsuz, negatif şeyleri anlatmazsın. Yazılımcı camiasında böyle seni dinleyen, seni takip eden ya da işte ürünle alakalı sana soru soran insanlar Genellikle işin bu yönüyle alakalı sana bir şeyler soruyorlar mı ya da işte sana şöyle bir yaklaşım var mı? Büyük ihtimalle bu arkadaş hani ürünü şirketin zaten kendi çalışanı, ürünü kötülemez, ürünü olumlu yönleri anlatır ve hani bize negatif yanları pek aktarmaz gibi böyle bir bakış açısı oluyor mu?
Evet, çok güzel soru. Bu soruyu özellikle evangelistle ilgili, hani bu rolle ilgili konuştuğumuz zaman çok fazla insan soruyor, merak ediyor. Şimdi benim tarafımda, Opsgenie tarafında diyeyim. Bir kere sadece ben Opsgenie ile ilgili bir kere sunum yaptım. Direkt Opsgenie'yi anlattım. O da Jira Day diye Atlassian'ın bir etkinliğiydi. Beni özellikle gel Opsgenie'yi anlat. Çünkü biz Jira işte kullanan insanlara zaten bir konferans yapıyoruz. Bu da Atlassian'ın ürünü, gel anlat diye bir kere çağırdılar. O da işte Opsgenie satın alındıktan sonraydı. Onun dışında ben hiç Opsgenie anlatmadım sunumlarda. Sadece işte Opsgenie'nin bulunduğu alanda, DevOps alanında diyeyim. DevOps ve Cloud tarafına çok yakın bir ürün. İşte özellikle çok kısa bahsedeyim, faydası olur. Opsgenie işte bir problem olduğunda sisteminizde, yazılımınızda diyeyim. Bu yazılımınızı izlediğiniz ürünler var. Bu ürünlerle entegre oluyor. Oradaki alarmları alıyor. İlgili kişiye işte schedule escalation diye kavramlar var, teknik terimler. İlgili kişiyi bulup doğru zamanda haber veren bir ürün. O yüzden bu tarafta çok fazla zaten işte doğru pratikler nelerdir, best practices diye çok deriz ya. Doğru pratikler nelerdir? İşte bir incident management nasıl planlanır bir şirkette? İşte DevOps tarafında on-call kavramı nedir? Bu kavramlar sahiplenmeyi, şirketteki sahiplenmeyi arttırmak için nasıl kullanılabilir? Bu tarz böyle genel olarak mühendislik kültürünü iyileştirecek konularda aslında ben sunumlar yapıyordum. O yüzden de hani direkt Opsgenie'yi anlatmıyordum. Ama ne oluyordu? Sunumun içinde tabii ki ben Opsgenie'de çalışıyorum. Biz de şu pratikleri içeride şöyle yapıyoruz. İnsanlara reklam amaçlı hiçbir zaman sunum yapmadım. O zaten şöyle bir durum var. Yani iyi demeyeyim de birazcık kafa yorsan aslında fark edersin ki sen zaten reklam yaptığında hemen anlarlar. Yani developerlar, geliştiriciler direkt böyle reklam kokan şeylerden zaten hoşlanmazlar, anlarlar. O yüzden amacımız bizim hiçbir zaman oraya gideyim, Opsgenie reklamını yapayım değil. Sadece ben bu best practice'leri, işte doğru şeyleri anlatayım. Kendi tecrübelerimizi, Opsgenie'de yaptığımız, edindiğimiz tecrübeleri anlatalım. Orada da insanlar hani beğeniyorsa, bizi beğendiyse, işte sunum beğendiyse ilgili pratiklerden zaten bizi bir şekilde bulacak. Bizim bir şekilde orada hani duyulacağız mantalitesiyle aslında yaklaşıyoruz. Yani orada direkt reklam yapma amaçlı bir şey değil. Zaman içerisinde zaten insanlar duyuyor diyor, bu pratikleri edine edine ürünü bir şekilde buluyor, kullanıyor, kullanmıyor. Çok mühim değil. Orada hani direkt satış odaklı bir hedefim hiç olmadı benim. Öyle bir hedefi zaten evangelist veya işte developer relations gibi rollere koyduğun zaman çok iyi işlemiyor. Tamamen o işin doğasına aykırı.
Peki bu evangelist ve developer relations gibi rollerin geleceğini nasıl görüyorsun ve Türkiye'de bu alanda iş olanakları var mı ya da ileride çıkabilir mi? Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Özellikle inanılmaz bir işte geliştirici ürünü sayısı artıyor diyeyim. Bu Türkiye'de çok fazla yok hala.
Ama işte gördüğünüz zaman SaaS diyebileceğimiz işte ürünler, direkt al kullan tarzı ürünler inanılmaz sayısı fazla şu anda. Ve burada çoğu üründe bir işte geliştiricilerin yapması gereken bir şeyler var. O yüzden bunları anlatacak insan ihtiyacı var ve bu ihtiyaç artıyor. Şu anda işte bir 3 sene önce ben girdiğimde 5-6 tane ilan vardı Technical Evangelist ya da Developer Relations yazdığında. Şu anda girin işte özellikle remote olarak da bu işler çok fazla bu arada. O anlamda da bir avantaj. Çok fazla ilan var. Yani yüzlerce ilan var. Böyle işte web siteleri vesaireleri, LinkedIn'e veya işte bazı job board'lar var. Direkt şey, evangelistlikle ilgili birkaç tane yer var öyle. Girip baktığınız zaman inanılmaz fazla ilan var. Bizim roldeki en önemli konulardan biri İngilizce. Çünkü sunum yapıyorsunuz İngilizce. Bir işte konferansa gidiyorsunuz. Orada evet inanılmaz mükemmel, bu çok önemli bu arada. Yani bahsetmek istiyorum. Ben de ilk yurt dışına Opsgenie'de çalışırken çıktım. Evet, İngilizcem vardı ama aktif konuşmuyordum. Yani ilk konuşmam aslında benim bir Amsterdam'da bir etkinliğe gittim ve orada bir sunum yaptım. İlk tecrübem oydu. Tecrübe edine edine iyileştirdim. Hala inanılmaz mükemmel bir İngilizcem yok ama gayet rahat bir şekilde sunum yapabiliyorum. Bu zamanla da gelişti. O yüzden böyle hani işte ben Amerikan aksanıyla bilmem neyle konuşmuyorum, sunum yapabilir miyim evangelist rolünü diye bir şey yok. Sadece sunumdan ibaret bir rol de değil. Onu da bahsettim zaten. Ama şey dediğim gibi yani bu ihtiyaç artıyor. Bazı firmalar işe işte evangelist, developer relations alarak yaklaşıyor. Bu tarz marketing yapmak istiyor. Bazısı direkt satışçı alabiliyor, işte marketingçi alabiliyor. Değişir şirketten şirkete ama şu anda baktığınız zaman inanılmaz bir artış var. Türkiye'de yok çok fazla böyle bir rol. Ararsanız zaten çok göreceğinizi sanmıyorum. Bunun en büyük sebebi şey, yani büyük marketler, firmaların genelde satmak istediği marketler nereler? İşte Avrupa'da Londra, Berlin vesaire. Birkaç tane büyük hub, Amsterdam gibi. Amerika'da aslında her yer. Genelde Amerika'da zaten para çok olduğu için o tarafta inanılmaz bir işte evangelist, developer relations arama ihtiyacı var. Bizim tarafta genelde işte gidebileceğimiz, rahat gidebileceğimiz yerler, sunum yapabileceğimiz yerler Avrupa. O yüzden uzaktan çalışabilecek işte rollerde arıyorlarsa, Londra merkezli olsun vesaire gibi kriterler yoksa Türkiye'den de alıyor bu firmalar var. Yani onlara bakabilirler. Junior roller eskiden hiç yoktu. Çünkü bu tarz şeylerde sunum yapmak, işte içerik yazmak için belli bir tecrübede olmanız lazım. Şimdi onlar da biraz daha arttı. O anlamda hani olmaz diye bir şey yok. İngilizceniz iyiyse, biraz tecrübeniz varsa teknik anlamda ve en önemlisi bir şeyleri basitleştirip anlatmayı, onunla ilgili konuşmayı çok seviyorsanız, onunla ilgili içerik yazmaktan hoşlanıyorsanız ki mühendislerin çoğu çok sevmez böyle hani içerik yazayım falan, kod yazmayı severler. Ben hoşlanıyordum. Bundan hoşlanan insanlar varsa mutlaka baksınlar, güzel bir kariyer yolu olabilir yani. Ve bunun şöyle bir tarafı var. Ben günün sonunda productçı arkadaşla da, ürüncü arkadaşla da konuşuyorum. İşte marketing tarafıyla da konuşuyorum. Yeri geliyor satışçıyla da konuşuyorum. Mühendisle daha sık konuşuyorum. O yüzden çok bir sürü işte farklı tarafla konuştuğun, onlarla iletişime geçtiğin bir rol. Çok keyifli bir rol o anlamda. Hani tavsiye ederim. İstediğin zaman da başka taraflara kayması çok zor bir rol değil aslında.
Şimdi senin bir de bu çalıştığın yerde çok farklı rollerde çalışma gibi bir tecrüben olmuş.
Hı hı.
Biraz da ondan bahseder misin? Az evvel bahsettin işte backend çalıştım, full stack çalıştım, DevOps tarafı, technical evangelist derken aslında 5 yıldı galiba.
Hı hı.
5 yıla bayağı farklı rollerde çalışma deneyimi sokmuşsun.
Burada hani bu roller arası geçişte zorluklar yaşadın mı? Ne gibi faydalarını gördün? Bir de hani firmanın buradaki o geçişlere olanak vermesi de çok kolay olan bir şey değil. Hani firmayı nasıl ikna ettin o geçişler için?
Güzel soru. Ben bunu DevOps ve Cloud tarafında çok hani aktif işte etkinlikler yapıyoruz vesaire. Çok fazla insan gelip hani DevOps tarafında, Cloud tarafında işte birileri var mı işte önerebileceğin gibi sorular soruyorlar. Benim onlara ilk dediğim şey, mümkünse içeride bu tarz işlere ilgisi olan insanlar varsa o arkadaşlardan önce bir işte DevOps tarafında, Cloud tarafındaki rollere kaydırmayı, oradaki işlere kaydırmayı deneyebilirsiniz diyorum. Biz Opsgenie'de de bunu güzel yapıyorduk diyebilirim. Yani eğer sen bir şekilde olduğun takımda yaptığın işten işte sıkıldıysan, başka bir şey yapmak istiyorsan, ki ben birazcık maymun iştahlı mı denir, doğru bir kelime mi bilmiyorum ama işte yeni şeyler öğrenmeyi sürekli o bulunduğum, işte uğraştığım işin dışında mutlaka bir şey tarafa da bulaşmayı çok sevdiğim için hep bir işte bir blog yazıyordum, işte bir sunum yapıyordum vesaire. İşimin dışında bir şeyler yapıyordum. Ya da başka bir ekibin işine bulaşıyordum falan. Benim için şeydi yani, ben bunu da yapmak istiyorum deyip söyleyebiliyordum. Şirket de buna imkan veriyordu. Bu güzel bir imkan. Yani ben işte 6 ay DevOps ekibinde çalıştım. İşte 3 ay entegrasyon ekibinde çalıştım. Seven de olabilir, sevmeyen de olabilir ama şirketlerin buna artık imkan veriyor olma zorunluluğu var bence. Artık bu işte esnekliği geçti. Çünkü neden? Bu arkadaşlar aynı işi 6 ay yaptıktan sonra sıkılıyorsa günün sonunda ne maaşına bakıyor ne bir şeyine bakıyor. Artık alternatiflere bakmaya başlıyor. Senin zaten kaydırabileceğin, bu arkadaşın potansiyelini kullanabileceğin şirkette bir sürü yer varken bu arkadaşı kaybetmek yerine oraya kaydır. Hem o kendini işte daha yeni bir ortama girmiş gibi, yeni şirkette başlıyormuş gibi hissetsin, yeni şeyler öğrensin. Çünkü 6 ay bir sene sonra aynı projede, aynı alanda diyeyim, öğrendiğiniz şeyler yavaşlamaya başlıyor. Bu çok normal. Biz yazılımcı arkadaşlar genelde yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyoruz. Orada bir sıkılma başlıyor. İşte ben kendimi tekrar mı ediyorum soruları başlıyor. Halbuki DevOps tarafında çok uzak olmayan belki bir tarafta inanılmaz farklı tecrübeler var bekliyor seni. O tarafa şirketi, arkadaşı o tarafa kaydırırsan aslında hem sen çok ciddi anlamda zor doldurulabilecek bir pozisyonu doldurmuş oluyorsun. Aynı zamanda o tarz rollerde içerideki ürün bilgisi, işte zamanla edinilen ürün içerisindeki o işte nasıl denir bilmiyorum da o ürün bilgisi zaten o arkadaşlar var. Zaten eğitmekle uğraşmıyorsun. O anlamda da çok faydalı. Bir kişiye bir şeyleri işte kaydıramıyorsan şöyle bir sıkıntı da olabilir. Çok fazla bir kişiye odaklanmışsın zaman içerisinde. Her şeyi o arkadaş biliyor ki kaydıramıyorsun. O da kötü bir şey zaten. Onları engellemek anlamında da faydalı. Biz zaman içerisinde işte DevOps ekibine giden gelen bir sürü arkadaşımız da oldu. Frontend'e giden arkadaşlarımız oldu. Çok böyle hani genel manzarayı görmek açısından da bir şeyler nasıl işliyor bunu anlamak açısından da çok faydalı. O anlamda ben herkese hem firmalar özellikle tavsiye ediyorum bu imkanları sunmalarını. Ben de hani bu fırsatlardan faydalandım. Genelde kendim gittim. Dedim hani ben bu tarafta bir şey yapmak istiyorum. Hep de açık oldular bu şeylere, değişikliklere.
O anlamda faydalandım diyebilirim. Tekrar söylüyorum, hani şey yapmasınlar. Çalışanlarını, değerli çalışanlarını kaybetmemenin en güzel yollarından bir tanesi günün sonunda para değil, o insanlara verdiğin işte iş tatmini. İş tatmininin en önemli kısmı da yazılım tarafında yeni şeyler öğrenme, bir şekilde orada bir işte Türkçesi yok herhalde ama challenge yaratma. Yani orada bir arkadaşa bir işte zorluk, bir şeyler, yeni bir şeyler öğrenme fırsatı verme diyeyim. O yüzden yani belli büyüklüğe ulaştıktan sonra daha kolay olabilir ama bu fırsatlar verilmesi lazım.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi DevOps ve Cloud alanında uzmanlaştın. Biraz daha ağırlıklı olarak bu taraflarda çalıştın. Ve bu alanda da gerçekten çok ciddi bir açık var. Çok ciddi bir iş gücüne ihtiyaç var. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Bizi takip eden bilhassa genç arkadaşlara, bu alanlarda uzmanlaşmak isteyen arkadaşlara sen neler önerirsin?
Güzel soru. Çok da sık geliyor. Twitter'dan işte takip etmiyorsa bu arada arkadaşlar SRTCN diye bayağı aktif kullanıyorum. Twitter'dan da çok fazla soru geliyor. LinkedIn'den de çok fazla soru geliyor. Ya ben ilk soru, yani bu tarz sorular geldiğinde tek bir yol vardır vesaire diyemezsin. Bunu diyenlere de çok inanmamak lazım. Herkesin farklı hikayesi var. Ben bir sürü şeyi şirkette çalışırken öğrendim. Benim gibi çoğu insan aslında bir şeyleri şirkette çalışırken öğreniyor. Bu anlamda hani illa sen şunu öğren, bu tarz bu alanda iş bulursun demek çok yanlış. Ama şu kesinlikle doğru. Uzun bir süre en azından bu alanda gerçekten yetişmiş insan ihtiyacı kapanmayacak. Özellikle şu an hani yurt dışına çalışmak vesaire çok popüler zaten. Bir işte cloud veya DevOps alanında bir işte danışmanlık vermek yurt dışına inanılmaz iyi getiriler sağlayabiliyor. Onun dışında Türkiye'de de belki hani maaş skalalarına vesaire biraz araştırırsanız DevOps, Cloud gibi alanlar hakikaten ortalamanın da üstünde maaşlar veren çok popüler alanlar. Sadece firmadan firmaya çok farklı beklentiler olabiliyor. Firmadan firmaya o işte altyapıda ne kullandıklarına bağlı olarak bekledikleri farklı olabiliyor. İşte ne kadar olgun olduklarına, işte DevOps tarafında diyeyim, ne kadar olgun olduklarına bağlı olarak işte daha böyle problem olduğunda çöz tarzı bir iş de olabilir. Otomasyon ya hakikaten orada uçkaç gerçekten keyifli işler yapıyor da olabilir. O anlamda işten beklentisi firmaların çok farklı olabilir. Bunu iyi analiz etmek lazım. Çünkü günün sonunda sıkılabilirsiniz de bu tarz rollerde. Çok eğlenebilirsiniz. Çünkü inanılmaz fazla ürünle uğraşıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Çok da keyifli de bir iş olabilir DevOps veya Cloud tarafında bir şeylerle uğraşmak. Ben hani bu tarz böyle yeni ürünler öğreneyim, bir şeyler öğreneyim seven insanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle temelinizde bir işte bir yazılım dili zaten biliyorsanız, işte cloud tarafında bir şeyler yaptıysanız, bir işte uygulama deploy ettiyseniz, orada bir şey çalıştırdıysanız zaten bir güzel bir adım atmış oluyorsunuz. Oralarda bir free tier deniyor. Hani ücretsiz girip kullanabileceğiniz bir şeyler de veriyorlar. Çok sıkışırsanız, kullanamazsanız AWS tarafında ben size kredi bulurum. Orada bir şeyler denemek en önemlisi. Hakikaten ben şunu denedim. Belki işte diyorlar yani GitHub'a koymak. Bir CV'de hiçbir şey olmamasıyla ben AWS'te şu tutorial'ı bitirdim. EC2'yu şunu deploy ettim. GitHub'da da işte automation, Terraform template'im vesairem var demek arasında dağlar kadar fark var. O anlamda girip hani yeni bu işlere girmek isteyen arkadaşlara girsinler, örnek bulup onu demosunu yapsınlar. Temel CI/CD gibi böyle işte Terraform gibi, automation gibi vesaire Böyle herkesin artık jargon olarak oturmuş kavramları anlasınlar, onlar hakkında konuşabilsinler, fikirlerini paylaşabilsinler. Daha sonra daha kolay iş bulabilirler. Zaten inanılmaz bir açık var. Cloud, DevOps, bir de Frontend. Ben hani bu üçü şey, yani şu anda biraz bile bir fikir sahibi olsan, belli bir aşamaya gelsen, birazcık da diyeyim örnek yapsan, bir şeyler yapsan belki iş bulabileceğin alanlardan biri haline geldi. Ve tecrübeliysen de hani firmaların peşinden koşacağı hale geldi. O anlamda şey, hani senior DevOps arıyorum deyip gelen sayısına inanamazsınız ama böyle insan bulmak çok zor. Çekinmeyin. Eğer bu tarz DevOps, Cloud gibi alanlarda bir şeyler işte yapmak istiyorsanız vesaire girin, örnekler yapın. Özellikle backend tarafından bu tarafa kayayım mı diyen de çok oluyor mesela. O tarafta farklı bir yol, o önemli. Bütün gün oturup kod yazmayacaksınız. Günü orada yeri gelecek, işte bir şey patlayacak, onunla uğraşacaksınız vesaire. Farklı bir yol. Tamamen aynı tecrübe değil, farklı bir tecrübe ama günün sonunda orada öğrendiklerini o tarafta da kullanıyorsun. DevOps tarafında bir şeyler öğrenirsen de backend tarafına geri geçtiğinde inanılmaz faydası oluyor sana. O anlamda backendçilerin de DevOps'a bulaşması hem kariyer yolunda farklı tarafa kaymak isterlerse bir opsiyon olmasını sağlar, hem de daha işlerinde daha iyi olmalarını sağlar. O anlamda ben backendçi arkadaşlara da işte mutlaka bir bulaşın, DevOps tarafında bir şeyler yapın diye diye öneriyorum. Şunu da söyleyeyim. Biz hani işte kaynak bulamıyoruz, işte bu tarz topluluklar var mı diyen de çok oluyor. Biz Cloud and Serverless Turkey'de, DevOps Turkey'de de community hesaplarından takip edebilirler. Sürekli etkinlik yapıp burada da hani insanlarla tecrübelerimizi paylaşmaya, onların tecrübelerini de hani bize gelip de sunum da yapabilirler. Paylaşmaya da çalışıyoruz. Aktif bir şeyler de yapmaya çalışıyoruz. En güzel yolu denemek, bir şeyleri yazılımda öğrenmenin yolu. DevOps da çok farklı değil. Uğraşırlarsa inanılmaz potansiyel olan bir alan. Kesinlikle çekinmesinler, bir giriş yapsınlar diye öneririm.
Peki.
Nacizane.
Çok teşekkür ediyoruz tecrübelerini ve bilgilerini bizle paylaştığın için, sağ olasın.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.